Geçtiğimiz yıl Veliköy Islah Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulduğu Veliköy'de ikinci Organize Sanayi Bölgesi kurulmaya hazırlanılıyor. Veliköy Belediye Başkanı Hanifi Belindir, yeni kurulacak Organize Sanayi Bölgesi ile Veliköy'ün sanayi üssü haline geleceğini belirtti.
Yalıboyu OSB bu anlamda Türkiye'nin en küçük OSB'sini oluşturacak. 38 hektar üzerine kurulup içerisinde şu an itibariyle 19 tane firma faaliyet göstermekte. Tabii bu zaman içerisinde sayı artacaktır. Bildiğimiz gibi bölgemiz cazibe haline gelmiştir. Evet, Veliköy'ün gelişimi şu anda hızlı bir şekilde devam etmekte. OSB'ler Veliköy'e ne katıyor? En başta hem çevre anlamında kirliliğin azaltılmasını konusunda önem arz ediyorlar. Bunun yanında istihdam olarak da bölgedeki vatandaşlarımızın iş imkanı sağlamalarına bir öncülük etmektedir. Çerkezköy ile birlikte koordineli bir şekilde sanayimiz büyümekte.
Organize sanayi bölgelerinin önemine dikkat çeken Belindir, hedeflerinin bölge ve ülke ekonomisine katkı sağlamak olduğunu söyledi.
OSB'ler niye önemli? Bildiğiniz gibi sanayicilerimizin ortak olarak bir araya gelip hem ham madde hem de enerji anlamında tasarruf sağlamaları. Bunun yanında çevreye en az şekilde kirletebilecek unsurları oluşturmaları. Bölgemizde işte biliyorsunuz Veliköy OSB'yi kurduk. Şu an bunun altyapı çalışmaları ve arıtma tesisi çalışmaları yürütülüyor. İşte Yalıboyu OSB'de kurulduktan sonra inşallah o aynı projeye dahil olarak şu an sanayi atıklarının çevreyi kirletme boyutunun en az seviyeye indirilerek arıtılarak Marmara'ya derin deşarj şeklinde verilmesi düşünülüyor. Burada Veliköy olarak biz belediye olarak bu OSB'leri her zaman destekledik, kurulmasını her zaman ben ve ekibim onay verdik. İnşallah bölgemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum bu OSB'nin de. Birinci Veliköy OSB'de şu an 80 fabrika OSB'ye dahil oldu. Yalıboyu OSB'de ise şu an 19 fabrika OSB için başvuru yaptılar. Bunlarda en başta gelenleri işte bildiğiniz gibi Mavi Cins, Ava Plastik, Pek Palet, Megatek, Nevzat Triko gibi orada faaliyet gösteren fabrikalarımız var. Bunlar inşallah Islah OSB içerisine girip bundan sonraki üretimlerini OSB olarak devam edeceklerdir.